Evet dostlar, e, merakla beklenen LONGIN ürünler stoklarımıza girdi.
Üretimden ilk çıkan parti.
Evet, ilk çıkan parti.
İkinci partide üretimden iki hafta sonra çıkıyor. Onlar da geliyor. Ee, şu an için Türkiye sularında en çok kullandığımız Marmara'ya ait, işte Kuzey Ege'ye ait sahteler geldi, modeller geldi. Özellikle tercih ettik ki işinizi hemen görelim diye. Ee, daha sonra special ürünler de katılacak bu gruba.
Evet, çok özel renkler de gelecek.
Çok özellikle.
Ee, toptan satışımız da başladı. Ee, birkaç arkadaşımız da toptan daha önceden sipariş etmişlerdi. Onların ürünlerini de ayırdık. Ee, yeni siparişleri, ha, yeni siparişleri de e, bekliyoruz.
Ben heyecanlıyım, heyecanlıyım.
Biliyorsunuz biz e, sekiz senedir LONGIN markasının Türkiye distribütörüyüz.
Çok ciddi bir yol aldık.
Evet.
Ondan sonra e, inanıyoruz ki Longin'in Türkiye markaları ya da e, Japonya'dan Türkiye'ye gelmiş markalar arasında şöyle listenin üst sıralarında yer alıyor. E, başarısını herkes e, gördü. Ondan sonra
Ee, göstereceğim özel bir şey var mı yeni gelenlerden?
her denizde, her suda, her balıkta neredeyse çalıştı.
Bu yeni renk mesela. Efsanenin yeni rengi.
Yeni, yeni renk, yeni renk bir de yeni ürün.
Evet.
Ee, bu da efsaneleşti. Özellikle Kuzey Ege'de, Trakya bölgesinde. Ee, Rumble Bait eskiden on iki gramdı ve sinking'ti, slow sinking'ti. Şimdi seksen milim aynı boyda on bir gram floating yapmışlar. Ondan sonra daha hareketli tabii ki.
Aksiyonu daha böyle bir darbeli. Ee, teknede sırtında da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar bunu.
Ondan sonra ve özel
Sadece spin için değil.
pala, palamut
Yani Palamut'ta, Torik'te inanılmaz çalışıyor.
inanılmaz. Ee, şeyde Sinarit sırtısında da çalışıyor.
Evet, sinarit sırtısında özellikle şu renk.
Yeni renk yapmışlar. Biz bayıldık. Kendi çantalarımıza, kutularımıza koyduk.
Bu da ilk gelen, ilk kez gelen bir renk. Yani geçen sene gelmemişti.
Tabii.
Yoktu.
O da yeni gelen bir renk.
Bu da o zaman yoktu. Yeni geldi. Bu vardı.
Çok ilginç renkler geldi. Ondan.
yirmi sekiz gram kickbait'ler geldi.
Ah evet. Özellikle bu sene şeyde Boğaz'da, Beykoz taraflarında bizden çok istek aldı. Ciddi de balık aldı. Longin'in yirmi sekiz gramları. Allah pardon.
Bu balık alacak yere düştü.
Kesin alır. Ondan sonra bizim favorilerimiz bunlar. Ee, yirmi sekiz gramlar derin sulara indiği için yani daha karanlıkta daha belirgin. Ee, İzmir'de granyoz da almıştım bununla.
U V özellikle zaten hepsi. Ha, sen almıştın doğru. Sen almıştın. Dur, yanlış yere koydum.
Şeyi var.
Diğer gramları da geldi yalnız. Şeyin.
Kesinlikle denemeniz gerekiyor. yirmi sekiz gram, yirmi gram, on yedi gram, on beş gram olarak e, dört farklı gramajda geldi. E, inanılmaz renkler var. Bir yakından bakabilirsek renk çeşitlerine kısaca şöyle.
Favorilerimiz e, aslında yok. Hepsi balık aldı.
Hepsine balık aldım.
Sarayburnu'nda lüferi kırdı geçirdi. Karaköy'de çinekop şenliği yaptı. Beykoz'da lüfer çılgınlığı yaptı. İzmir'de granyo çılgınlığı yaptı. Vesaire. Murat bir de şey, Wakebu'nun, yani Türkiye'de şimdi itiraf ederim.
Mini.
Wakebu Türkiye'de biraz e, zorlandı çünkü çok büyüktü. Bakın bir tane örnek vereyim.
Evet, eski kasası çok büyüktü.
Şöyle bir büyüktü. Aslında çok ciddi balıklar aldılar e, şey tarafında, Saros'un iç kısmında, Saros Körfezi'nde.
Evet, evet.
E, fakat şey, yayınlamadılar.
Evet.
Yayınla maalesef.
Bizde var görüntüler de bize inanmadık.
Bizde var görüntüler. Şimdi onun küçük boyu geldi. Murat.
Wakebo Mini diye geçiyor bu arkadaşlar. Hap kadar.
Eskisi bu, yenisi bu.
İnanılmaz bir aksiyonu var.
İnanılmaz. seksen altı milim, yani sekiz buçuk santim, yirmi iki gram ağırlığında. Çok yavaş sarımda sığ suda geliyor. Yani şu kadar suyun altında geliyor.
Su üstü gibi bir şey yani.
Su üstü gibi bir şey. İnanılmaz bir aksiyonu var. Turnadan levreye, lüfer bile aldı. Ondan sonra yani iri bir mırmır atladı ama kaçırdım. <laughs> Aldı. Muhakkak denemeniz gereken kalıplardan bir tanesi. Onun dışında ne var?
Mini high standartlar geldi. on beş gram.
Özellikle lüfer avlarında e, Marmara'da çok kullanılır. LONGIN High Standard yüz yirmi, e, on dokuz gram floating. Bunun doksan yedi milimini yaptılar. on beş gramla. Onu da şöyle göstereyim. Bu favori renklerimizden.
Benimki de bu.
Bunu da Enez'de geçen sene dolu dolu, yani bilenler biliyor.
Enez'deki renk şu ama.
İnanılmaz balık, balık aldı.
Enez'deki rengi, Enez'deki rengi göstereyim.
Ha, Enez'de görün.
Enez'in nedense rengi bu arkadaşlar. sıfır yetmiş bir kodlu renk. Buna deliriyor hayvan. Biz de anlamadık.
İnanılmaz balık aldık. Ya biz de şaşırdık yani. Daha ilk avında. Aa, High Standard yüz yirminin şeyi var. Şu meşhur rengi geldi. Neydi? The Day.
The Day, evet.
The Day mi The Night miydi bu?
Bu hangisi?
Abalon serisi. Ben de hatırlamıyorum. The Day olması lazım.
Evet.
Sen, sen, sen tanıt abi.
Şurası U V.
Sen bunu çok seviyorsun.
Ben severim bu tarz sahteleri biliyorsun. Büyük fark.
Nefis bir sahte yapmışlar. Altı üstü e, tabii şu anda mor ışığımız olmadığı için şeyi var.
Belki görünmüyordur.
Ne derler? Aa neydi? U V. U V görünümü var.
Dur şimdi mor ışığı ben...
Nefis bir şey.
Ha, Mehmet abi buldu mor ışığı.
The Day'miş, evet. The Day.
Tamam Mehmet abi.
Abalon diye geçiyor. Bu Türkiye'ye ilk defa geldi arkadaşlar.
Belki burada belli olmuyor. Ha, gör, bakın abi.
Hah.
Belki fotoğrafta belli olmaz ama. Gör, anlaşılıyor mu? Şöyle bir şey. Bu da çok kışkırtıcı bir şey.
Nefis bir şey.
Valla fazla söze gerek yok. Anlatmaya kalkarsak o ne özellikleri var. Ya.
Evet, bu da yine modifiye edilmiş bir renk.
Ya.
Daha önceden olmayan bir renk.
Biz e, Süper U V var.
Evet.
Bakar mısın?
Bu gündüz acayip renklere bürünüyor bu.
Evet.
Sokakta başka bir renk. Kapalı ortamda başka bir renk.
Aynen öyle.
Yani hemen hemen tüm çeşidin yarısı geldi. Yarısı da e, dediğim gibi artık bundan sonra e, yirmi günde bir, yirmi beş günde bir parça parça sürekli ürün gelecek arkadaşlar.
Bir on, on iki gibi. Aynen.
E, fiyatları da elimizden geldiği kadar makul tuttuk. O yüzden e, herkes inşallah rahat rahat alıp kullanabilecek.
İnşallah, inşallah. Biz de sahalara tekrar çıkacağız.
Evet.
Pandemiydi, depremdi, üzüntüden, kederden bir şey yapamadık.
Ben geçen hafta bir ufak yoklama yaptım, aldım.
Evet, sen aldın. <laughs> Bence daha fazla anlatmayalım.
Evet.
Arkadaşlar lütfen müsait olan gelsin, yerinde görsün. Hepsinin tek tek detaylarını veririz. Hiç kullanmamış olanlar kullanmayı bir denesin. Çok şaşıracak sonuçlar alacaksınız. Sizleri buraya bekliyoruz. Ben kendi adıma herkese rastgele diyorum.
Evet arkadaşlar, e, hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Rast gelsin.